Al sana.
Kafasına at!
Aa, ne attı o bize? Şimdi ben bunu mesela ona atabileceğim mi?
Anne!
Oğlum ne oluyor buraya? Aa, hiç geçtim.
Oh! Oh!
Çatıdayım.
Oradan da buraya atlayabilir miyiz sence?
Aa, yapma.
Çok uzak.
Allah. Yankı neredeyiz şu anda? Bizimki orada ne yapıyor?
Polis geldi.
Vallahi atacağım kafana bir şey ha.
Koltukta uyuyor.
Aa, uyuyor Kamil. Anahtar.
Oh!
Lan git şuradan be. Git be.
Baba atlama!
Tamam mı?
Hello Neighbor oynuyoruz.
Hello Neighbor oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Up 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 uzun zaman oldu Hello Neighbor oynamayalı arkadaşlar. Bugün artık Hello Neighbor'a tekrardan dönüş yapacağız. Yankı'yla birlikte. Yankıcığım hazır mısın?
Bana fotoğrafım var.
O ne yapıyor orada ya? Havada mı uyuyor? Ne yapıyor? Allah Allah. Anlamadım. Neyse bu oyunda tam oyunu satın al diyor. Yeni bir oyun başlatmak istiyorsun diyor.
Hayır.
Hayır mı diyeceğim? Evet mi diyeceğim? Bu arada arkadaşlar videoya başlamadan like tuşuna basmayı, aşağıdan yorum yaparak bizlere yeni oyunları bildirmeyi, yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet. Evet dedim. Evet dedim.
Hadi bakalım Hello Neighbor 1.
Başlıyor.
bölüm başlıyor. Wow.
Başladı bilene birinci bölüm başlaması. Çoktan baş.
Başladı işte, birinci bölüm başladı. İyi de biz sürekli niye birinci bölüm oynuyoruz? Başka bölüm yok mu abi bu oyunda? Bir şey sor.
Var.
Niye oynamıyoruz başka bölüm? Geçemiyor muyuz ondan mı?
Evet, birinci bölüm geçemedik biz.
Allah Allah.
Evet.
Hiç geçemedik mi yani bugüne kadar? Allah Allah. Nasıl geçiliyor ki? Ne yapmamız gerekiyor peki? Sen geçeceksin o zaman Yankı, vallahi bu bölümü ben uğraşamam yani.
Ben korkmaya başladım.
Ya seni yerim ben. Ben alayım mı? Ben alayım, ben oynayayım istersen sen şey yapıyorsan. Çünkü biraz oyun şey böyle. Korkutucu değil aslında bakarsanız ama biraz garip bir oyun. Şimdi ne yapmamız gerektiğini ben pek bilmiyorum bu oyunda. O yüzden defalarca aynı oyunu oynuyorum aslında bakarsanız. Geçtim. Ne yapıyorsun oğlum? Kendine gel. Lan ne yapıyorsun? Ha, dışarı attı bizi. Şimdi biz tekrar gireceğiz. Tamam, burada ne yapmamız gerektiğini bulmamız lazım arkadaşlar. Tamam.
Hızlı gideceğim ya. Seri oynayacağım artık ya. Seri.
Açtım. Bir dakika, çömel abi. Bir dakika, nasıl çömeliyordu bu?
Tam bir şey alıp ona fırlatabilirsin. Aa, baba, baba geliyor.
Selamun aleyküm. Kaç. <laughs> Harbi geliyor arkadan yalnız ha.
Ay. Baba.
Harbi geliyor. Cabo geliyor Cabo.
Sese bak.
Tamam da artık gelemez herhalde oraya. Aa, ne attı o bize?
Aa, geliyor.
Oğlum ne yapıyorsun sen manyak?
Durdu.
Bizi bıraktı. E tamam, biz girelim mi abi arkadan eve? Bir dakika. Bir dakika.
Baba.
Evi de kapatacağım kapıyı da.
Baba bir şey alıp ona fırlatabilirsin.
Tamam almayacağım ya, bir dakika. Bunun üst katına nasıl çıkılıyor? Üst katı çıkılıyor. Dursana Yankı, niye öyle? Dur.
Baba titriyorum.
Ya titrenecek bir şey. Titriyorsa oynamam bu oyunu bak. Tamam açtım. Burası neresi? Tuvalet. Ne yapmamız gerektiğini hiç bilmiyorum bu oyunda. Abi bu oyunda nasıl dönülüyor? He, şuradan dönülüyor. Bir dakika.
Geldi mi?
Gelmedi. Aha, anahtar var, bir dakika.
Ha, bu odayı açacağız. Dur. Bir dakika, nerede? Dur şimdi şuradan şöyle bir dakika arkadaşlar. Artık şu bir dakika ne diyor? Bir nesne kullanıyor diyor. Tamam. Ha, nesnemiz yok ki. Kıradır. Kıradır. Burada ne var?
Ben onları alma, şu topu alır mısın?
Alayım de nasıl alacağım? Ha, aldım.
Ona fırlatabilirsin.
Düğmeye bastı. Tamam tamam anladım. Onu da anladım. Onu da anladım birader.
Burada ne var?
Aha.
Ay, dolaba saklandım, dolaba.
Oho. Bravo, bu güzelmiş ama.
Baba.
Ne?
Güm güm ses çıktı.
Tamam. Ya gün gün bir şey. Ulan açsana.
Üstünüzü aç.
Açsana. Giriyorum içeri Yankı. Yankı hatırlıyor musun? Bir bölümde bizim bildiğin şey yapmıştı. Ha, burada içine girebiliyorduk koltuğun. Şimdi ben bunu mesela ona atabileceğim mi? Dur çekmece bakalım.
Evet.
Dur dur. Belki anahtar buluruz. Bir dakika. Şunu açabiliyor muyuz? Yok, onu açamıyoruz. Şunu açacağız. Şunu açacağız. Bir dakika, şunu açacağız. Abi nereye gitti o bu arada? Dışarıda kaldı ama bence. Ben kapıyı kapattım ya üzerine galiba. Olabilir mi?
O kapıları açabiliyor.
Nasıl açabiliyor ya? E bu arası niye açılmıyor? Açmıyor Yankı. Açmadı. Bir dakika şuraya bakalım. Şuraya bakalım.
Sesler bak, çocuklar oynuyor sanki.
Ya tam çocuklar oynuyor da dur şuraya açalım.
Dışarıda oynuyor sanki.
Yankı ama bak hiçbir şey de göremiyoruz içinden. Niye öyle sence?
Baba. Aa, baba.
Anam komaçi geldi.
Aa!
Korkuyor musun gerçekten o kadar? Korkacak bir şey yok ki. Hiçbir şey yok. Geliyorum ben bir daha birader. Sen çık bahçeye. Arkandan gel. Ha bir dakika. Ya oğlum git şuradan. Atacağım bak üzerine. Gel buraya gel.
At, at, at kafana.
Al sana.
Kafasına at.
Attım.
Bak kafasına niye atmıyorsun? Yanına atıyorsun.
Headshot mı atmam gerekiyormuş? Ha dur şuradan alalım şu topu.
Kafasına atman lazım. Tam kafası.
Dur dur alalım şu topu. Alalım şu topu. Alalım birader.
Tam kafadan headshot yapmam lazım.
Oğlum gelsene. Alamıyorum ki, yetişemiyorum ki. Tamam.
Dur tam. Bu ses ne be?
Dursana. Ya dursana.
Yetti be.
Durmuyor ya.
Dur.
Ha, durmadan alamıyoruz. Dur. O zaman şöyle bir şey yapalım mı? Aa, araba. Aa, bir dakika kaza var burada. Şuradan üst kata çıkılıyor mu Yankı? Sence? Bak buradan bak. Bak buradan.
Burada bir şey var. Baba ben anladım.
Ne anladın? Bak buradan buraya.
Ev dışarıda kutu bulup buralara yerleştireceğiz. Üstüne çıka çıka yukarı çıkacağız.
Ciddi misin sen?
Evet.
Hayır bak çıktım.
Öyle olabilir.
Allah aşağı düştüm. Aa, bir dakika kutu.
Kutu.
Bence kutuyla alakalı değil Yankı zaten.
Yo, bence öyle de olabilir.
Bak çıkabiliyoruz ama buraya.
Nereden biliyorsun? Belki öyle.
Bak buradan çıkabiliyoruz. Bak buradan çıkıyoruz. Bak buradan çıktım. 1 2. Hayda hayda. Bu bizim Kazım nerede?
Baba bana ver.
Kazım Usta mı diyorsun sen buna?
Evet.
Tamam buraya çıktım. Ya inme. İnme. Dur arkadan bir bakalım. Arkada belki başka bir şey vardır Yankı. Aa kapı açık. Dur.
Girdim içeri. Ha bak kapı, bak çekmece açık duruyor Yankı.
Olmasın.
Saat mi diyor? Bir dakika dur buraya bakalım. Belki kırmızıyı buluruz Yankı. O yüzden istiyorum aslında, biliyor musun?
Ben bunun adı neydi? Diğer videoda koymuştuk ama doğma mıydı neydi?
Bence burada abi.
Bence olay burada.
O gelmeden. Aa burada. Anahtar değil mi bunlar? Geldi, gördü.
Anne!
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Dedim korktum.
Hallettik, hallettik, sıkıntı yok.
Baba.
Ya babam niye bundan bu kadar?
Oğlum gitsene şuradan.
İşimiz var bizim. Git buradan. Ya Allah'ım yarabbim.
Geldi.
Bir çalım atacağım ona şimdi. Çalım atıp gireceğim bak kanka bak. Bak çalım atacağım ondan. Ha şöyle sen bir git bakayım oradan. Sen bir git oradan. Ben şöyle bir geçeyim mi senin yanına?
Baba geliyor.
Kapıyı kapatacağım. Dur kapıyı kapatacağım. Kapıyı kapattım. Ne oldu? Anam geldi.
Ha açıyor bak. Ha açabiliyor. Ne dedim ben sana?
Ne bileyim açamaz belki dedim.
Ben o bir insan değil mi? Hayal etme. Kollarım yok.
Şuradan çatıya bak, şuradan çatıya atlayacağız Yankı bak. Ben sana söyleyeyim. Buradan çatıya atlayacağız bak. Şuradan. Şuradan.
Ha kutularla mı?
Şuraya. Hayır bak çıkılıyor. Bak. Oğlum ne oluyor buraya? Riskli bölgeye girdik. Bak.
Televizyon izliyor.
Harbi mi? Nerede anladın?
Bak ses çıkıyor.
Ha, bak buradan.
Haber sesi çıkıyor.
Bak. Buradan. Tamam bak buradan. 1 2 3 döndük sola.
4 4.
Aa! Atlayamadım oradan. Dur. Atlayacağım. Dur.
Bana bir dolaşsana etrafı be.
Yankı dur. Dolaşamam ki. Bak 1 2
Baba oyun burada kutular bulmuştuk. Buraya kutu getirmiştik.
2 bak. Bak şimdi böyle yapacağız, tamam mı? Ama zıpla oradan. Zıplamıyor ki. Dur. Şuradan 1 2 tamam mı? 3. Şimdi de neredeyiz? Şundayız. Bundan üstü var mı? Yok. Buradan nereye atlayabiliyoruz? Şuraya atlayabiliriz belki. Bir dakika. Bir de açılalım. Açılıp koşacağız arkadaşlar. Tamam. Ne oluyor ötme be? Bakayım burası zıplıyor. Vallahi zıplıyor bence. Hop. Ah geçtim.
Oh! Oh!
Çatıdayım.
Çıktı.
Arkadaşlar çatıya çıktım şu anda. Görmüş olduğunuz üzere.
Buradayım. Aa baba.
Ne oldu? Ne oldu?
Bunu verir misin? Lütfen.
Ne oldu? Ne oldu?
Buradan da buraya Diyebilir miyiz sence?
Ama onu ben deneyeyim onu. Ben deneyeyim onu istersen kardeşim.
Tamam.
Deneyeyim mi?
Tamam.
Tamam, sen böyle fikirlerini ver bana da. Bence buraya atlamak yerine önce şuraya bir tırmanmaya çalışalım Yankıcığım. Tamam, buraya atlayamıyormuşuz.
Tamam.
Arka tarafta bir yol var mı? Oraya bakalım. Yani yavaş yavaş kontrol edelim, tamam mı?
Babam atlama.
Yok atlamayacağım ben. Aa, burada ne var? Uydu var. Uyduya atlanabiliyor mu?
Baba, baba.
Bu arada buraya ilk atlayan ben miyim?
Ben şuraya atla. Şuraya.
Öyle mi diyorsun? Buraya mı?
Atlamayacağım.
Ama burası düz Yankı. Buraya nasıl atlayacağız? Dur şuradan şöyle belki olabilir.
Ama o çok uzak. Çok uzaktan atladı.
Allah! Yok, buradan atlanmıyormuş Yankı. İçeri giriyorum yine Yankı. Bekle, incelemediğimiz odalar var.
Babam.
Işıkları kapatmadık mı?
Babam bahçeye git.
Niye? Bahçede ne var?
Bahçeye git babam.
Bir dakika dur Yankı, tamam dur bir dakika, bir dakika. Şunu merak ettim ha. Ha, ışıkları açtım.
Babam bahçeye git diyorum.
Televizyon açacağım şimdi. Her şeyi açacağım. Bak bu kırmızı anahtar var ya arkadaşlar. Bunu bulmamız lazım. Bu ne? Ayda. Kardeş selamünaleyküm.
Ay.
Geldi.
Babam ne oldu?
Ne oldu?
Gözümü kapattım, açtım bir baktım yakalanmış.
Gelmiş. Bu ne ya? Nerede bak? Ah. Neredeyiz?
Birinci bölüm bitti.
Gerçekten mi?
Evet.
Aa, ilk defa buraya girdik. Arkadaşlar burası neresi? O kim? Yankı neredeyiz şu anda?
Allah. Ne be?
Bu ne be? Aa, bizimki orada. Bizimki orada ne yapıyor?
Polis geldi.
Polis geldi. Bir dakika, biz rüyada mıyız acaba? Öyle. Ha, rüyadayız.
Rüyadayız.
Rüyadayız. Aa, çok ilginç.
Şimdi ikinci bölüme geçtik galiba.
Bence hiç geçmedik Yankı. Bize yol gösterdi bence. Bence ne yapacağımızı gösterdi. Acaba beyzbol sopasını mı atacağız Yankı? Onu mu demek istedi sence?
Baba.
Olabilir mi?
Baba bana ver.
Acaba öyle bir şey olabilir mi arkadaşlar?
Babam dikkatli ol, burada camları kırıp çıkabilir.
Ya hiçbir şey çıkamaz. Sen devam et. Sen devam et. Sen devam et. Bence alt kata gireceğiz Yankı. Onu göstermiş olabilir orada. İlk defa bu kadar ilerledik bu arada. Bir şeyler oldu.
Ay baba. Baba.
Ne?
Kutular alsan orada.
Ne yapacağım kutuları?
Tamam, o kutuyu demiyorum. Yanındaki şu kutuları diyorum. O zaten yanında.
Alamıyorum ki.
Nasıl?
Almıyor bunları. Basıyorum olmuyor.
Ay babam ya.
Ha bir dakika. Ha bunları vuruyor. Bir dakika, üstüne çıkabiliyor muyuz? Ha, çıkıyoruz.
Aa baba.
Ama hiç... Aa bak burada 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 Yankı. Olay bence burada. Burayı açmamız lazım Yankı.
Bu ne?
Baba havalandırma.
Havalandırma.
21 saat.
Bir dakika, bir dakika.
Babam ben anladım.
Kutuyu oraya götürüp acaba oradan
Havalandırmaya çıkabiliriz kutunun üstünden.
kutudan mı? Tamam, şöyle yapıyorum. Kutuyla top oynar gibi kutuyu.
İttir onu.
Ha şöyle.
Tam karşısına aldım şu anda. Bir şutta. Anam. Ne oldu orada?
Ya oğlum git şuradan ya. Git şuradan ya. Git şuradan ya. Allah'ını seversen git ya. Git artık ya.
Vallahi atacağım kafana bir şey ha.
Canımı sıkma benim ya. Nerede bizim kutu ne oldu? Bu ne yapmış buraya?
Babam! Ay bir şeyler atıyor be.
Geliyorum. Bir şey atıyor değil mi?
Evet, cam hala geliyor.
Git şuradan git.
<laughs>
Hala geliyor ya. Baş belası.
Şimdi ben ona bir çalım atayım da bir görsün.
Ben böyle bir şey görmedim baba.
Bak çalım attım. Fena çalım attım yani konu.
Bir şey.
İçeri gireceğim direkt. Şu üst kata çıkmak istiyorum ben, üst kata. Ya oğlum sen ya gitsene. Gitsene.
Bak yapma değil mi? Geldi mi?
Bu sefer gel. Ya niye bu üst kata çıkamıyoruz? Gençler bir yardımcı olun. Gözünü seveyim, yorum yapın ya. Ne olur ya.
Lan bizi evin içine bile girdirtmiyor.
Bir dakika, burada mı yoksa ya? Anahtarın yeri burası mı? Yok. Şu odaya girdik. Yani bir dakika. Uyudu. Uyudu yankı.
Orada bak.
Nerede?
Koltukta uyuyor.
Ha, uyuyor Kamil.
Babam yatağında uyuması lazım. Niye koltukta uyuyor? Bunun yatağı mı yok ya? Var ki.
Ne bileyim, anlamadım ki.
Geç şuraya geç. Ben kutuya ama kutuya.
Bir dakika. Alamıyorum ki zaten yankı.
Gel.
Alamıyorum. Ha, aldım. Aldım. Aa, basılı tutunca alıyormuşuz. Tamam oğlum, şimdi çözdük oyunu, dur. Oyun şu an keyiflendik, dur. Bir dakika, şimdi çözdüm olayı.
Ben dolaba saklan istersen.
Yankı nasıl atacağım buradan bunları? Ha, at. Aha.
Üstü gel.
Üstüne diziyoruz. Bir dakika. Şu an bir şeyleri çözmeye başladım. Şu an bir şeyleri çözmeye başladım mı?
Oh, onu ben orada bir kırmızı bir şey gördüm.
Aha.
Ben orada bir kırmızı bir şey gördüm.
Bir dakika. Ne, nerede? Ne?
Çık o tarafa.
Bir dakika, şurada bir şey var.
Baba o bir şey değil.
Ay, evi darmadağın. Kafasına atmadık mı bunu?
Baba.
Bir dakika. Bir dakika.
Baba.
Bir dakika Yankı. Bir dakika, karışma bana.
Baba beni dinle.
Araya girme. Araya gel, buraya gel.
Gel buraya al sana.
O attı. Puşta bak. Al bunu.
Ay.
Kafasına bir şey mi atacağız acaba? Onu çok merak ediyorum şu an.
Babam.
Ne?
Beni dinle dedim.
Ya ne yapayım söyle.
Git. Yatak odasına git.
Aa, bir dakika. Bir dakika. Acaba şu kutuları itebiliyor muyuz Yankı?
Yok, bunları itemiyoruz. O arka ben ne?
Baba! İçeri gir.
Ama içeride ne yapacağız Yankı? Onu söyle. Aa, bir dakika, bu ne?
Girmem lazım.
Bu ne? Şurayı elleyebiliyor muyuz? Yok, burada bir şey yok. Bence ben sana söyleyeyim mi? Bence kutuları alacağız abi teker teker. Şurada merdiven mi var? Biraz önce buraya dokunduk, öldük.
Merdiven kapalı ama.
Yani oyun bitti, el bitti. Bak bunları alacağız Yankıcığım. Tamam. Şunu da alacağız. Bunu da alacağız. Tamam, bak şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ben bir sürü şey aldım. Bak, anahtar nerede sadece?
Şuradan gireceğiz Yankı. Bir dakika bekle. Anahtar için acele etme.
Aa doğru.
Tamam. Anahtar!
Oh.
Anahtarı buldum.
Anahtar değil.
Yankı nasıl gireceğim oraya? Ay anahtardı. Gördün mü?
Evet.
Bir dakika, oraya nasıl gireceğiz?
Eğilme yok mu?
Yok, eğilme yok, anlamadım. Arkadaşlar. Bir dakika, basılı tutsam ne oluyor?
Girebilir miyiz? Daha yükseğe zıplıyor.
Buraya nereden giriliyor peki sizce? O bir dolabın arkasında mı ya? Ben anlamadım. Bir dakika. O zaman bir dakika kutuyu alıyoruz. Bir dakika, bunu da tekrar alıyoruz. Burada değilmiş. Ben buldum bu arada bir şey ama.
Yankı galiba bir şey buldum ha.
Gerçekten buldum bak. Bulmuş olabilirim. Şimdi burası birinci katta ama. O zaman şöyle yapıyoruz Yankı. Dışarıdaki bizim yere gidiyoruz. Tamam, burası var ya.
Tamam bizim eve gir.
Bak buradan çatıya çıkıyoruz tekrar Yankı. Oğlum git şuradan.
Kendi evimize.
Tamam mı? Hay kendi evimiz. Aa yapma. Ya oğlum geç şuradan ya. Nereden geliyorsun sen be kardeşim? Tam aldık şeyleri, kutuları, gidiyoruz.
Babam.
Bak şimdi o kutularla çatıda yeni yükselti yapacağız kendimize arkadaşlar. Oğlum hala mı geliyorsun sen? Gelmiyor. Biz yalandan koşuyoruz galiba. Aa, koşuyor orada.
Babam. Babam.
Heh.
Bana ver.
Bak bak ne yapacağımı söyleyeyim sana. Şu çatıda.
Babam bana verir misin?
Bak şu çatıdan yükselti yapıp şuraya atlayacağız.
Bir şey deneyeceğim.
Oğlum niye atıyorsun bir şeyler?
Tamam vereceğim sana. Ya bu herif harbi can sıkıcı ha.
Kendi evimize gidelim.
Ne yapacağız orada?
Dur.
Arıyor bulamıyor. Al. Al yap bakalım yap. Anlamadım ya arkadaşlar. Çok geçmek istiyorum şu anda bu bölüm bu arada. Bir dakika, Yankı bir yere buldu. Yankı çok değişik bir yere. Sen kendi evindesin Yankı. Oraya gitmemiz lazım. O adamın evine gitmemiz lazım.
Babam.
He.
Dur. Şunu nasıl açıyorduk?
Atma şu anda. Şu an atma. Gidelim bir ona bir bakalım. Ha, böyle böyle şuna bastın mı atıyorsun.
Atmam lazım baba.
Hayır bak atmayacağız. Bak bak ben sana şimdi söyleyeceğim şimdi olayın özünü.
Babam.
Dur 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 buldum.
Baba şuna cam gibi bir şey fırlatalım.
Hayır fırlatmayacağız Yankı. Şuradan çıkacağız bir kere önce, tamam mı? Belli burası çünkü bak nasıl uyandım oraya, yakaladım da devamını getiremedik ki birader. Bak şimdi buradan Tamam mı? Buraya bir tane koyacağız. Tak. Ne oluyor ya? Buraya da gelemez herhalde değil mi?
Gelemez, gelemez.
Aa, sallıyor mu?
Bizi salladı galiba ya.
Orada bizi salladı biliyor musunuz? Salladı. İyi de bizim bir tane şeyimiz nereden? Şurada. Dur onu hemen alayım orada. Lan niye atıyorsun? Ben atmadım. Ya git artık be. Git vallahi kartopu atıyor ya.
Lan git şuradan be. Git be.
Gıcık.
Git. Yürü. Yürü. Bak spor yapıyor bir de ya. Bir de spor yapıyor ya. Bütün şeylerim de gitti, kolilerim.
Babam niye spor yapıyor bence söyleyeyim mi?
Neden?
Biz yakalalım. Ben hızlı koşmak için böyle spor yapıyor.
Aa. Ama niye şu anda oradan çıkması lazım bizim oraya gitmemiz için? Abi yakalasana beni. Abi ne olur yakala beni. Gel. Gel yakala beni, başlasana. Tamam güzel. Güzel şimdi. Şimdi gidiyorum tekrar. Kolilerimi alacağım hemen.
Sen de ne seri oynuyorsun be babam? Bir sakin ol be.
Yankı vaktimiz yok ya. Adamla yarışıyorum resmen. Tamam şu ikisini deneyeceğim.
Yani bu bir yarışma mı?
Tamam şu ikisini deneyeceğim. Ha diğeri de buradaymış. Oğlum şunlar da ses. Bak atıyor ya.
Adam duyacak şimdi, gelecek başımıza buraya.
Babam zıpla.
Tamam.
Zıpla.
Dur Yankım.
Bir daha zıpla.
Bir daha zıplıyorum. Tamam. Şimdi geri geldim. Hadi be.
Hadi be oğlum.
Hadi be oğlum.
Zıpla.
Ya zıplıyorum olmuyor. Olmuyor, delireceğim.
Diğer kutuyu kaybettim.
Buradan zıplayamıyor ki. Ah. Ah.
Hadi be koçum.
Hadi be. 3 tane mi yapacaktık acaba? Şu an kutunun üzerindeyim. Ve yani şu an zıplaması lazım.
Ya çekme geri.
Acaba üçünü de mi kullanacağız? Şimdi şöyle bir şey deneyeceğim arkadaşlar. İlk yaptığım vardı ya, şuraya kadar gidip koşup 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 atladığımız. Hop. Ya ama yapma şunu, yapma şunu, beni delirtme. Yapma, yine başladık. Yine
Ama öyle değildi ki. Kutu koyup öyle atladık biz.
Bir dakika, bu bizi gelemeyecek buraya. Buraya gelemeyeceğine ben inanıyorum.
Bak tırmanıyor köpek.
Tırmanıyor arkadaşlar. Bir dahaki bölüme bırakalım. Çözdük biraz oyunu. Yine hayal görüyoruz. Yine rüyalardayız. Bayılttı çünkü bizi. Arkadaşlar bir dahaki bölüm muhakkak Hello Neighbor'ı geçeceğiz arkadaşlar. İnanıyorum. Sen de inanıyor musun?
Evet.
Bayağı bir yol kat ettik çünkü bu sefer gerçekten kat ettik. Hem de çok geçirmeyeceğim. Önümüzdeki hafta içinde videolardan bir tanesi Hello Neighbor olacak arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hello Neighbor'ın devamını gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi, aşağıdan yorum yaparak bunu bizlere bildirmeyi ve bir de kanalımıza abone olup bizi 20.000 abone yapmayı ve bir de son olarak gülmeyi unutmayın.
Girmeyi.
Bay bay.
Bay bay.